Şubi. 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 Herkese merhaba. Merhaba Şubi. Çak. Çaksan ya ne güzel olur ha. Çak. Hadi gel. Herkese merhaba. Bu güneşli, güzel İstanbul sabahından. Merhaba. Öpme diyorsun sanki şu anda ya bana. Böyle elinle tutuyorsun şu an beni. Evet. Bugün size söz verdiğim gibi vlogların devamı. Bir pazar günü. Ama bu pazar bir yere çıkmayabilirim. Şöyle ki artık bu kelimeyi unutsam. Evi temizlemem lazım. Toparlamam lazım. Dedim ki siz de bana eşlik edin. Sonra iki tane arkadaşımla buluşma ihtimalim var. Onlarla da ilerleyen saatlerde görüşeceğiz. Bakalım. Belli değil şu anda. Onların bana haber vermesine bağlı. Dedim ki sizi de şu andan itibaren dahil ettim. Çok bir dağınıklık yok ama öyle bir genel şey, günlük böyle bir temizleyip toplayacağız. Birazcık bulaşık var, onları halledeceğim. Ondan sonra ortalığı toparlayacağım. Sonra bir kahve yapacağım. Videom var, onu editleyeceğim biraz. O sırada da zaten şey olur. Saatlerimiz 12'yi geçiyor. Kahvaltı falan yaptım ben bu arada. Aslında çekmeyecektim. Bir yere gitmeme ihtimalim olabilir diye. Ama dedim ki buraları da size göstereyim, çekeyim. Öyle bir ortalığı toparlayalım. Sonra bir kahve yapayım, bir maske yapalım. Pazar ya bugün hani. Öyle. Bakalım. Değil mi Şubi? Şubi. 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 Bayılıyorum ya bu hareketine. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Ne yaptık biliyor musunuz? Gördüğünüz üzere salonu toparladık. Şimdi sıra... Ay konuşuyorum ama buramı çekiyorum salak gibi. Şimdi sıra nerede biliyor musunuz? Mutfakta.
Evet. Şimdi şöyle bir karar aldım ki kameraya dönüp bakıyorum zaten gördüğünüz kadarıyla. Öyle çekilmiyor. Dedim ki bulaşıkları yıkayayım. Ondan sonra süpürürken ve silerken görüşürüz. 2 saattir konuşuyormuşum. Ama boşa. Evet. 2 dakika burayı toplayacağım. Gördüğünüz gibi ortalık birazcık dağılmış. Sonra kahve maske zamanı. Biraz şurayı toplayayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar devam. <laughs> Süpürüyoruz. Onu unutmuşum. Süpürüyoruz ve ortalığı siliyoruz sonra. Bu kadar müziğe, aman ne diyorum ya. Bu kadar süpürgeye falan maruz kalmanız bence yeterli. Diğer odaları da halledeyim. Sonra birazcık da silerken gösteririm. Şimdi evi silmeyi bıraktık. Şöyle bir şey. Elif aradı. Buluşalım diye. O yüzden hazırlanıyorum. 3, 2, 1. Hazırım. Arabaya bile geldim. Evet. Hazırım. Şimdi yola çıkmak üzere. Hazırsanız gidiyoruz. Elif'te görüşürüz. Ya bu surat ne? Bu gözler ne bu gözler? Oh ısırırım ha. Buraya gel. Evet. Bakınız bir de burada bir tane de burada bir tane de o şey var biraz. Birazcık şey biraz bu. Gel buraya kız. Herkese selam. Size en son Elif'e giderken bırakmıştım. Evet hatırlıyorum. Elif'le birazcık sohbet muhabbet ettiğimiz için oraları hiç bölmek istemedim. Yanındaki arkadaşlarım ve ben Vlog olayına falan daha böyle yeni yeni alışıyoruz ya. O yüzden de o kısımların büyüsü bozulsun istemediğim için şey yapmadım, çekmedim, hiç kamerayı çıkarmadım. Bir tek kedişleri çektim gördüğünüz gibi. Ondan sonra Elif'in yanından çıktım. Saatlerimiz şu an 6.30-7'ye falan geliyor işte. Başka üniversiteden bir arkadaşım var İstanbul'da yaşayan. Onunla buluştum. Şimdi Üsküdar'dayız. Üsküdar'a geldik bu arada. <laughs> Biraz hızlı oldu ama Üsküdar'dayız. Buradan şeye gideceğiz. Kadıköy'e. Oturacağız. Sohbet, muhabbet falan. Artık oralarda birlikte olabiliriz. Zaten aslında ben Apo'yu çekmiş miydim? Evet. Karantinada market alışverişi yaptığımız bir arkadaşım vardı. Şeye gittiğimiz, metroya gittiğimiz bir arkadaşım vardı. Apo. Bayağı konuşkan bir arkadaşımdı. İşte Antakya'dan bir arkadaşım. Birlikte bugünün devamını getireceğiz. Bak Apo.
Hı.
<laughs> Sen de merhaba de.
Merhaba.
Zaten seni tanıyorlar.
Tanıyorlar mı? Nereden tanıyorlar?
Bir önceki videoda vardın ya. Şeyde hani bir videoda vardın sen. Metroya gitmiştik hani birlikte karantinada.
Ha, onu attın mı ki?
Evet attım tabii.
Ben onu görmedim.
Atmadın mı? Atmadın mı ben onu?
Atmadın onu. Yemek yaptınız. Atmadın onu.
<gasps>
Atmadın onu. Atmadın. Atmadın.
Çok büyük ayıp. Atmamışım. Ben de diyorum ki tanıyorsunuz. Tamam. O zaman tanışın. Abdurrahman benim üniversiteden arkadaşım. Antakya'dan İstanbul'da çalışıyor o da. İşte böyle bir pazar gezmesi yapacağız onunla. İlerleyen zamanda tekrar şey yaparız. Görüşmek üzere. Bay bay. Söyle nerede olduğumuzu.
Arkadaşlar şu an Kadıköy Pizza To Go'dayız. Dilim Pizza. Evet.
Herkese merhaba. <laughs> Biraz bağırmış olabilirim ama şu an Kadıköy'den çıktık.
Öndekiler baktı.
Apo ile birazcık sohbet, muhabbet, yemeli içmeli bir şeyler yaptık. Zaten Pizza to Go'yu gördünüz. Şu anda da arabayı almaya gidiyoruz. Sonra Apo'yu Üsküdar'a bırakıyorum. Ben eve geçiyorum. Siz de buradayken açayım ya. Ben bu vloglara bir türlü alışamadım. Farkındayım ama alışacağız.
Bence bunu atma.
Böyle böyle. Neden?
Bence bu iyi olmadı ya.
Neden?
Güzel bir şey yapmadı.
Tam çok fazla çekemedik. Ama bizim de bir arkadaş olarak şey yapmamız lazımdı.
Ama konuşmamız.
Kendi zamanımızı oluşturmamız lazımdı.
Evet. Konuşacak çok şey var.
Aynen. Bugün öyle bir zaman denk geldi.
2 aydır görüşmeyince öyle oluyor.
<laughs> Aynen. Öyle.
İşte şimdi öyle yollar yollar.
Bu arada ben şunu fark ettim.
Hı.
İlknur'un hiç kız arkadaşı yok, hep erkek varmış.
Hey ya.
Bu da benim için kötü bir şey.
Hey ya. Gerçekten bu doğru. Geçen vlogta mesela Hakan var. <laughs> Diyorum ki ekürüm.
He.
<laughs> Bu vlogta sen varsın.
He. Hep.
Yani kız arkadaşım var ama manitası var.
Ayıpı boş ver ya.
Gözüme giriyor diyor. İşte öyle. Kadıköy yine bildiğiniz gibi. Kalabalık. Günaydın. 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 Günaydın Şubi. Günaydın Şubi. Günaydın Şubi. Evet, şimdi diyorsunuz ki bu kız nerelerdeydi? Bir akşamdan beri buradayız. Şöyle Şubat'la hazırlanıyoruz. Evet anneciğim. Kuyruğa bak. Kuyruğa bak, kuyruğa. Ya kuyruğa bak, kuyruğa bak. Ya kuyruğa bak. Ya sen mutlu musun? Hı? Sen mutlu musun? Ya Şubi ne olur bana artık cevap ver. Döste ne olur lütfen. <laughs> Kuyruğunu vuruyor her günaydın dediğimde. Gördüğünüz üzere hazırlandım. Duş aldım. Makyaj yaptım. Bugün bu parıltılı, bakayım. Görebiliyor musunuz? Parıltılı farlarım, saten gömleğim ve jeanimle. Oo, benim peki bu köy havası oturuşum. Bu sıfatla hazırım. Cildimde şey var. Glam Glow var ya. Yok. Lan Glam Glow şey ya. Başka bir marka. Pardon. Glow Cherry. L'Oreal ya da Maybelline hatırlamıyorum işte, ikisinden birinin Glow Cherry'si var. Bence gayet hoş. Uzun zamandır far sürmüyordum. Hele ki parıltılı. O yüzden hoşuma gitti. Neyse. Her neyse. Hazırlandım. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Ama hep kendime bakıyorum. Şeye baksana. Değil mi? Şuraya. Yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra farı da burada denemişim. Görüyor musunuz? Maybelline'in Color Tattoo'larından. Neyse. Düşünüyorum. Belki bisikleti de alabiliriz. Almayabiliriz. Şu bir geliyor benimle birlikte. Yiyecek bir şeyler geliyor. Kahveyi aşağıdan alırız. Öyle. Böyle bir gün. Bugün de sahilde geçecek. İstanbul'u geziyorum demiştim ya size. Dün Kadıköy'e gerçekten arkadaşlarımla buluştuğum için ve gerçekten konuşmamız gereken şeyler olduğu için size hiçbir yerleri gösteremediğimi fark ettim. O yüzden dedim ki madem bu vlogu çekiyorum, 2 günlük olsun. Pazar pazartesi, sendromsuz bir pazartesiyle Caddebostan sahilde birlikte olmayalım. Değil mi? Şimdi ben kalkayım. Yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Daha doğrusu böyle meyve falan filan almak istiyorum. Böyle çerez gibi bir şeyler. Leblebi. <laughs> Bir tost değil de sandviç gibi bir şey yapmak istiyorum. Bir peynir, domates falan. Aa, şey yapayım. Kadıköy'de bir tane şey yemiştim. Tost. Beyaz peynirli, rokalı ve domatesli bir tosttu. Dur onu yapayım ya. Evet. Tamam. Öyle bir tost yapayım. Ondan sonra hazırlanayım. Daha doğrusu eksiklerimi alayım.
Sonracığıma Zuzu, sen de günaydın demek ister misin? Ya sen dünyanın en güzel kedisi falan mısın ya? Ya bu gözler ne? Ya bu gözler ne? Dur, tutamadım. Zuzu. Arka ayağını tutuyorum. Zuzu. <laughs> Gel. Çup çup çup. Dünyanın en güzel kedisi. Oh. Dünyanın en güzel kedisi. Öp bir tane daha. Zuzu bir tane daha öp ya. Oh, teşekkür ederim. Oh, teşekkür ederim. Oh. İşte tost yapalım. Ondan sonra öyle görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Görüşürüz de. <laughs> Hello. Merhabalar. Merhabalar canlarım. Neyse işte kahvelerimizi aldık ve şeydeyiz. Sahilde. Kim var? Şubat da var burada. Hemen size göstereyim. Kambersiz düğün olur mu? Olmaz. Şu bir gel. Yiyelim de ondan sonra size yaptırırım. Sandviçleri. Güzel yaptım ya bak. Millet yedi bitirdi bu tripodları, ben daha yeni erişebildim. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyoruz. Çünkü ben bisikleti evde unuttum. Sizi biraz turlatacaktım ama ne gerek var. Başka bir şekilde Caddebostan'ı boydan boya gezeriz. Ama bugünlük böyle olsun. Dün bir anda kesilsin istemedim vlog. Size böyle bir veda. Hoşça kalın demek istedim. Serdar Ortaç'ta hoşça kalın. Bir sonraki vlogda... Bir dakika dur. Bir sonraki şey gibi, radyocular gibi. <laughs> Radyocular gibi. Ankara'da biz de sizi çok seviyoruz. Teşekkürler. Neyse, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Güle güle. Şubat şu an etrafı izliyor. Çok asosyal bir çocuğum olduğu için. Bak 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 bak. <laughs> Şubi. Nasıl serseri kendini görüyor musun? Bay bay. Güle güle. Hoşça kalın. Şubat'ın da serseriliklerini gördüğünüze göre bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.